Futbolun içindekilerden hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Bugün milli futbolcularımızın forma giydiği Lille'in Metz maçı vardı ve deplasmanda rakibini 2-0 mağlup etmeyi başardı Lille. Geçtiğimiz haftada Paris Saint-Germain'i deplasmanda 10 kişiyle 1-0 mağlup etmeyi başardı. Bu maçın en önemli tarafı aynı golleri, Lille'de golleri atan futbolcular Burak Yılmaz'la Zeki Çelik oldu. Maçla alakalı birkaç istatistik size göstermek istiyorum. Maçın istatistiklerine hemen bir göz gezdirelim. Maçta öncelikle puan tablosuna baktığımız zaman 8.3'te Zeki Çelik maçın yıldızı olduğunu söyleyebiliriz ama 8-7 ile penaltıyı kurtaran tabii ki de kalecimiz var. Penaltı pozisyonu oldukça sıkıntılı bir pozisyondu. Fontaine'in orada bir kamera açısında, pilot kamerasından eline çarpıyor gibi gördüm ama diğer kameradan sanki eline çarpmıyor diye de gördüğümü söylemem lazım. Maçta şut sayısına baktığımız zaman 18 şutu var Metz'in, sadece 9 şutu var. Lille'in böyle bir istatistik var. Topa sahip olmada 50.8'e 49.2'lik bir üstünlüğü var yine Metz'in. Pas isabetinde %79'u %78. Adam geçmede Zeki 2 defa, Sanchez 6 defa adam geçmiş. Burak 1 defa. Hava topu kazanmada da şöyle bir göz gezdirdiğimizde de bütün rakamları görüyorsunuz. Reynaldo'nun 4 kez hava topu çaldığını, hava topu kazandığını görüyoruz. Burada top çalma istatistikleri, korner istatistikleri var. Aynı zamanda top kaptırmada burada Burak 3 top kaptırmış. Kara tahtaya bakalım. Kara tahtaya baktığımız zaman yani çekilen şutlarda nereden çekmişler? Yani siz de bu siteyi kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir site. Zeki'nin çektiği şutlar, Burak'ın tek çektiği ve güzel bir gol attığı şut. Bunu bakabiliriz. Geçelim maç golün istatistiklerine ve puan durumuna. Şu anda Lille 69 puanla birinci sırada yer alıyor. Bir maç fazlası var. Bu arkadaki takımlara büyük bir stres yaratacaktır. Bunları söyleyebiliriz. Maç oldukça heyecanlı geçti. Yani çok heyecanlıydı. Onu söylemekte fayda var. Gelelim öncelikle Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz bu sezon sakatlıktan sonra 2 aylık bir sakatlık yaşamasaydı herhalde 36 yaşındaki futbolcu şu an çok daha farklı bir şeyde ilerleyecekti. Bu sezon Lille'le birlikte tam 12 gol attı arkadaşlar. 12 gol. İkisi UEFA Avrupa Ligi'nde, 10 tanesi de Lig 1'de. Aynı zamanda A milli formayla da 4 gol atma başarısını gösterdi. Yani bu sezon yaklaşık olarak 16 gole katkı yaptı.
16 gol attı. 4 de asisti var Lille'de lig maçlarında. Yani 20 gole direkt katkı yaptı Burak Yılmaz. Bakalım şampiyon olabilecekler mi onlar? Yusuf Yazıcı bu maçta yoktu çünkü koronavirüs testi yine pozitif çıktı. Bu maçta forma giyemedi. Zeki Çelik için de oldukça önemli bir maç oldu. Zeki de bu sezon hemen kontrol edeceğim kaçıncı, ikinci golünü attı ligde. UEFA Avrupa Ligi ile beraber 3. ligini golünü attı bu sezon Zeki'de. O da oldukça başarılı ilerliyor. Bakalım ilerleyen günlerde ortalık nasıl olacak? Lille şampiyon olabilecek mi? Bunları çok fazlasıyla merak ettiğimi söylememde fayda var. Bu maçta nasıl olacak, nasıl geçecek merak ediyoruz. Bakalım Lille önümüzdeki maçlarda neler yapacak? Şampiyonluğu alabilecek mi? Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.